Ebu Zer radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Üç sınıf insan vardır ki, kıyamet günü Allah, onlarla konuşmaz, onların yüzlerine bakmaz, onları temize çıkarmaz. Hem de onlar için can yakıcı bir azap vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu cümleyi üç kere tekrarladı. Ebu Zer, bu kimseler tam bir mahrumiyete ve hüsrana uğramışlar. Bunlar kimlerdir ey Allah'ın Resulü, diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, elbisesini kibirle yerde sürüyen, yaptığı iyiliği başa kakan ve yalan yere yemin ederek ticaret malını iyi bir fiyatla satmaya çalışandır, cevabını verdi. Müslim, İman, yüz yetmiş bir. İyas bin Salebe el-Ensari radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yalan yere yemin ederek bir Müslümanın hakkını gasp eden kimseye Allah cehennemi vacip, cenneti de haram kılar, buyurdu. Bunun üzerine bir kişi, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, eğer o hak önemsiz bir şey ise yine böyle midir, diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, misvak ağacından bir dal parçası olsa bile böyledir, buyurdu. Müslim, İman, iki yüz on sekiz. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnsan, dostunun hayat tarzından etkilenir. O halde her biriniz dost edineceği kişiye dikkat etsin. Ebu Davud, Edeb, on altı. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir kadın, hapsedip ölümüne neden olduğu bir kedi yüzünden azap gördü ve bu sebeple cehenneme girdi. Hayvanı hapsettiğinde ona bir şey yedirmemiş, içirmemiş, yerdeki haşereleri yemesine bile izin ve imkan vermemişti. Buhari, Enbiya, elli dört. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhüm şöyle dedi: Bir seferde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteydik. Hazreti Peygamber tuvalet ihtiyacı için yanımızdan uzaklaştı. Bu sırada biz iki yavrusu olan bir kaya kuşu gördük, yavruları aldık. Kuşcağız yavrularını kurtarmak için çırpınmaya başladı. Tam bu sırada Nebi sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve bu kuşu yavrularını almak suretiyle kim tedirgin etti? Verin ona yavrularını, buyurdu. Bir kere de yaktığımız karınca yuvasını gördü ve karıncaları kim yaktı, diye sordu. Biz dedik. Gerçek şu ki, ateşte azap etmek, ateşin yaratıcısından başka hiç kimse için uygun ve meşru değildir, buyurdu. Ebu Davud, Cihad, yüz on iki. Ebu Eyyub radıyallahu anhüm'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir Müslümanın, din kardeşini üç gün üç geceden fazla terk edip onunla küs durması helal değildir.
Ki Müslüman karşılaşır biri bir tarafa öteki öbür tarafa döner. Halbuki o ikisinden en hayırlısı önce selam verendir. Buhari, Edeb, altmış iki. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Sizden biriniz silahını ortaya çıkarıp din kardeşine doğrultmasın. Çünkü o bilmez, belki şeytan silahı elinden çıkarır, kazara kardeşini vurur da bu yüzden cehennemin bir çukuruna yuvarlanır. Buhari, Fiten yedi. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhüm'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İçinizden en çok sevdiğim ve kıyamet günü bana en yakın mesafede bulunacak kimseler güzel ahlak sahibi olanlarınızdır. Güzel konuşuyor dedirtmek için, uzun uzun konuşanlar, sözünü beğendirmek için avurdunu şişire şişire laf edenler ve bilgiçlik etmek için lügat parçalayanlar ise en sevmediğim ve kıyamet günü bana en uzak mesafede bulunacak kimselerdir. Tirmizi, bir, yetmiş bir. Enes bin Malik radıyallahu anhüm'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Başa gelen bir sıkıntı sebebiyle hiçbiriniz ölmeyi istemesin. Eğer ölümü istemek zorunda kalırsa şöyle desin: Allah'ım! Yaşamak benim için hayırlı olduğu sürece yaşat. Ölmek benim için daha hayırlı olduğu zaman canımı al. Buhari, Merda on dokuz. Tarık bin Eşyem radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kim, Allah'tan başka ilah olmadığını söyler, Allah'ın dışındaki kulluk edilenleri inkar ederse malı ve kanı haram olur. Hesabı ise Allah'a aittir. Müslim, İman, otuz yedi.